Hoş bulduk. Merhaba. Wow.
Well, we're very excited to see everyone here tonight at Bridge Summit. Welcome to Abu Dhabi and Bridge, Barış Arduç. It's always good to see you here. I've met you a couple of times, but the fans here, ever since we announced that you're going to be in Abu Dhabi, they went crazy and they're super excited to see you here. Are you guys ready? I can't hear you. Are you ready? Okay, so first of all, Barış, I know that you love Abu Dhabi.
O yüzden Bridge'i de çok önemli buluyorum. Burada olmaktan da çok mutluyum çünkü işini çok iyi yapan insanlarla, farklı kültürden, farklı ülkelerden gelen insanlarla etkileşime giriyoruz. Birbirimizin vizyonunu, gustosunu, deneyimini tanıyabiliyoruz. O yüzden burada olmak her zaman şahane benim için.
Okay, did you hear that? Because I lost translation.
<laughs>
I can't hear the translation, but anyways, I'm really excited to see you here always and forever and again.
Ve esasında bence kendi kültürlerimizi tanıtmak için birbirimizle hem Arap ülkeleri hem Türkiye üzerinden konuşursak ülke ziyaretleri ve turizme de katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum. İşte beni buraya getiren de bu. Yarın öbür gün sizleri benim ülkeme getirecek olan şey de bu etkileşimde olmak. Bu işlerin gücü o yüzden yadsınamaz ve çok kıymetli.
Where is she hiding? There she is. And we love your relationship, guys. Really, like everybody loves you and she's sweetheart.
Thanks. <laughs>
You guys worked together at the very beginning, and people love you a lot together.
Evet.
When are we going to see you next together?
Together?
Yeah. Come on.
<laughs> Say never.
He wants to work with you.
Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Göreceğiz. We will see. I don't know. Fakat şey yani tanışmamız, beraber çalışmamızla başladı. Günün sonunda kendi çocuğumuza bir anı bırakmak için bunu ikimiz de yapmak istiyoruz. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Bir gün muhakkak olacaktır.